Bu çileye dayanamayan, özellikle cemaat gerekçesiyle atılan arkadaşlarımız, kendi dertlerini çok da anlatabilecek durumda olmadıkları için dertlerini içlerine vererek kanser oldular. Benzeri hastalıklardan binlerce arkadaşımızı gömdük. Binlerce arkadaşımızı gömdük. Çocuklar anasız babasız kaldı. Düşünebiliyor musunuz bunu? Hastalıklardan da gidenlerimiz oldu. Artık o deliğe bir daha giremem. O çıplak aramalara bir daha maruz kalamam. Tecavüzlere maruz kalamam. Tecavüzcümün çocuğunu doğuramam diyerek Meriç'ten geçerken, Meriç'ten geçerken Meriç'in dalgalarında kaç can durdu, kaç kalp durdu biliyor musunuz? Biz yedi yıldır bunları yaşıyoruz. Biz yedi yıldır bunları yaşıyoruz ve artık yaşamak istemiyoruz. Bugüne kadar büyük bir onurla bu adaletsizliğin ve sizin karşınızda durmaktan büyük bir gurur duyuyorum. Fakat şu anda size yine arzı halimizi belirterek bu Türkiye toplumunun demokrasiye geçişi için, bırakın demokrasiyi ya, bu insanların artık rahat bir soluk alabilmesi için karşınızda belki son cümlelerimi kuruyorum. Çünkü biliyorum ki bu zulüm düzeninde hiçbir şey cezasız kalmaz. Bu cezayı ne olursa olsun göze alıyorum Sayın Cumhurbaşkanı. K H K zümresinin kalbinin kırıklığı, zihin dünyasının dumanı geçtiğinde belki düşünce sisteminize şifa gelecektir, biliyor musunuz? Bize vücudumuzda aslında hani bel fıtığıdır, sırt ağrısıdır, omuz ağrısıdır. Bunların hep yaptığımız ev işlerinden, fizyolojik nedenlerden kaynaklandığını biliriz. Fakat bunlar aslında çekmek zorunda kaldığımız duygusal yüklerin ve veballerin ağırlığını taşıyamayarak belimizi büklüm olmakta, ayaklarımız artık bedenimizi taşımakta, nazlanmaktadır. Bence bu konuda siz de şifa bulacaksınız, kim bilir. Evet Sayın Cumhurbaşkanı, umarım bu size ulaştırılır, sorunlarımızın çözümünde bir faydası olur. Fakat bütün bunlar olmasa da ben artık rahat uyuyacağım. Ben artık hayallerimde sizinle böyle gözyaşlarına boğularak konuşma gibi bir derdim olmayacak. Çünkü bunu bu videoyla çözmüş bulunuyorum. Sağlıcakla, güzelliklerle ve artık yanlışlıklardan uzaklıklarla kalınız efendim.